Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Ee, bu bölümde e, size bir bomba, yani nasıl desem, nük neydi lan bunun adı? Gülle fırlatıcı mı neydi işte bunun adı, bilmiyorum. Öyle bir şeymiş. Ee, bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, şimdi aslında sistem çok kolay. Ee, bakalım. Ee, burası mahvettiğim bir köy. Ben böyle bir yer yaptım. Böyle patlıyorlar. Of, kasma. İşte böyle fırlatıyor. Güm güm pat pat. Bu kadar. Ee, şimdi e, gelelim nasıl yapıldığına. Ee, bunun için bize birkaç şey lazım. Stone line yapıyorum ben. Tamam tamam. Ee, stone slab. Slab. Başka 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 her neyse. Ee, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kare şu tarafa doğru. Ee, sonra bir boşluk, e, bir blok, bir blok daha tekrar şu tarafa doğru bir dokuz kare. dokuz blok pardon. Şuraya stone slab koyuyoruz. Ee, buradan suyu akıtıyoruz. Şimdi e, şuradan başlayarak e, buraya kadar ve yani şurası ve şuraya bir torch. Ee, bu e, redstone repeater e, T N T'nin yani dinamitin gidiş yönüne doğru. Bu arada ben de ne eksik diyorum, dinamiti almamışız. Helal olsun. Evet, e, dinamitin gidiş yönüne doğru bakmalı. E, bunu buraya koyacağız ve buraya doğru, e, şu tarafa doğru beş tane koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş. E, hepsini dörde kadar açacağız. Yani sıfır nokta dört saniye oluyor bu. Tamam. Ee, şimdi şurası kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ha, şunu unutmayalım. E, bunları açtıktan sonra şöyle, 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 şöyle ve şöyle. E, şimdi sistemi anlatayım. Şimdi burada bir butona bastığımızda redstone e, devreye geçecek ve bir T N T'ye redstone sinyali verdiğinizde şu olur. Evet, aynen bu olur. Ee, şimdi mantıken bunların hepsi patladığında içine girebiliyoruz. Yani şöyle göstereyim. Şurada olsun. Mesela ben buna bastığımda gördüğünüz gibi içine girebileceğim.
E, ve bu su da akabilecek. E, bu su bunları ileri doğru itecek. Ondan sonra, e, şu elektrik şuradan gelip şöyle bir şekilde bunu etkileyecek. Ve işte bu bunu ileri doğru iterken, e, bu gördükleriniz buna güç verip bunu ileri doğru, e, atıp ileride patlamasını sağlayacak. E, son olarak şuna bir blok ve şuraya bir redstone ve bize, e, bir buton lazım. Evet ve bakalım. İnşallah bizim alan yıkılmaz. Evet, gördüğünüz gibi evet. Ve bayağı da gitti. E, bunu tekrar tekrar yapabilirsiniz aslında. Şöyle. Mesela kendi kurduğunuz arkadaşlarınızla oynayacağınız bir serverda bayağı da işe yarar. Ve gördüğünüz gibi biz de sıfırlatabiliyor. Mesela kendinize bir üs kurarsınız. on dakika içinde herkes kendine bir üs kurar. Ve işte birbirinizi bombalarsınız takım halinde. Bence çok da iyi olur. Bang. Hadi be. Çok gitmedim bu sefer. Oo, bu burada patlamış. E, dediğim ya, bu bazen saçmalıyor. Neden bilmediğim bir şekilde. Fakat ben bunun içine bilmeseydim öyle bir şey olmazdı. Şunu onu da söyleyeyim. Şimdi son kez hepsini aynı anda patlatmak istiyorum ben. E, burada yaptığım ne? E, hepsini bir kabloya bağladım. Değişen hiçbir şey yok. Sadece sistemler birden çok. O kadar. Evet gençler, döndüm. Ş-, e, şurayı düzelttim. Şuraları doldurdum ve hazırız. Şimdi, e, bunu nasıl birleştirebilirim? Ben işte tek tek hepsine basmak istemiyorum diyebilirsiniz. Çok basit bir yöntem var. E, şimdi şu butona ihtiyacınız olmayacak bir kere bu yöntemle. Şunu şöyle dolayın ve tabii ki on beş blok daha gidebilmesi için bir repeater koyun. E, şöyle gelsin bu. Şu şekilde. E, bir repeater daha. Hop. Bir repeater. La la la. Repeater. O nasıl bir repeater değiştir. Yeter ya. Şuraya kadar. Yeter mi? Bir saniye kontrol etmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tam on beş blok. Yeter mi bilmiyorum. Yetmeyebilir. Evet. Hadi bakalım o zaman.
Ha, yetmedi. Evet, bunlar gitti böyle. Buraya niye yetmedi peki? Elektrik nerede kesiliyor? Ha, bir saniye. Hmm. Peki şunu şöyle koysak repeater'ı yanlış koymuş olabilir miyiz? Bence evet. Bakalım. Allah Allah. Peki şunu şuraya koysam nasıl olur kardeşim? Ha, evet. Demek ki on beş blok sınırmış. Evet, bayağı da fırlattı. Evet, bugünlük anlatacağım bunlar, bu da arkadaşlar budu. Ee, şu an modlarla survival birinci bölüm yükleniyor. Modlu survival ne demek isterseniz. Ee, bölüm bir yükleniyor. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Facebook sayfamızı beğenip YouTube'a abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada modlarla survival'ın ikinci bölümünde söylediğim gibi daha yüklenmedi ama yüklendiğinde görürsünüz. iki üç gün video gelmeyecek demiştim. Ee, gelmeyecek derken modlarla survival'dan gelmeyecek arkadaşlar. Hani haberiniz olsun. Tabii ki Happy Wheels'dı falan filan var. Gelir bir şeyler. Tabii ki kanalı boş bırakmayacağım üç gün boyunca. Ee, ama bazı internet sorunlarım da var tabii ki. Onları halledene kadar, ee, ne desem, onları halledene kadar işte çok sık video gelmez. Zaten işte hangi Ağustos ayında mıyız? Ya hangi ayda olduğumuzu bilmiyorum. Bugün günlerden cumartesi. Ve bu ayın sonunda internetim normal haline dönecek. Ee, o zamana kadar dediğim gibi fazla video gelmez. Kendinize iyi bakın. Facebook sayfamızı ve YouTube'a abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın.